Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Burak ve bugün P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Abone olup bildirimleri açıp like atıp güzel bir yorum yapıştırmayı unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar böyle P U B G videoları gelsin mi, yorumlara yazın ki ben de anlayayım. Veya da topluluğa yazayım ben. P U B G mi, P E S mi, E S mi, hangi oyunsa. Ben topluluğa yaparım, siz de cevaplarsınız. Ana bir adam olmaz mı bu oyun içinde ya? Bir tane adam vereceksin, nasıl defolup gideceksin, bu kadar mı zor ya? Arkadaşlar ben normalde Livik girecektim. Livik'te gerçek adam yok diye buraya geldim. Adam zannettim lan şu. Şu sesini var ya. O değil. Şunu var ya, adam zannettim. Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Ee, benimki berbat gidiyor. E neden diye sormayın, işte öyle.
Öyle bir mod artık gitsin ya. Valla. Gitsin artık o yeryüzündeki mod. Güzel mod ama artık sıktı yani oyna oyna. İyi bir mod getirsin oraya. on bir Eylül'de geliyormuş zaten oraya yeni mod. Ha, drop düştü. Arkadaşlar kusura bakmayın, konuşamıyorum. Çünkü oyuna konsantrasyonum bozuluyor konuşunca. Hepsini ben bekleyemem vallahi. Dikkat çekiz vuruluruz. Biz yürüyelim. Ölme lan. Abi oyun çok kötü dondu. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın, bay bay.